Bana böyle bir soru sorabildiğine inanamıyorum Arzu. Aşk olsun yani. Ne diyebilirim ki? Daha 2 gün önce tanıdığın, üstelik ne mal olduğu belli bir kız yüzünden beni sorgular hale geldin ha?
Esin, beni duymadın galiba. Lafı dolandırmadan, açık seçik, hayatında bir kez olsun dürüstçe cevap ver bana. Zeynep'in arkasından bir iş çevirdin mi?
Yani ben bu soruya nasıl cevap verebilirim ki? Hayır demek bile gururuma dokunuyor. Bence asıl sen bana böyle bir soruyu sorabildiğin için kendinden utanmalısın. Ama yok. Daha fazla dayanamayacağım. Arzucuğum, başım zonkluyor. Müsaade edersen ben biraz dinleneceğim.
Esin, Esin bak gözlerimin içine bak. Artık senin o bildiğin eski Arzu yok. Sana inanan, sana koşulsuz güvenen. Sorduğum şu soruya cevap ver. Zeynep'e iftira attın mı? Bana bunun cevabını vermek zorundasın.
Ben sana hiçbir şeyin cevabını vermek zorunda değilim. Ben de artık o eski bildiğin Esin değilim, tamam mı? Değiştim. Yeter artık be! Sustalı maymuna çevirdin hepimizi. Ne istediysen yanında oldum. Senin için her şeyi yaptım. Oğlun Zeynep'ten kurtulsun diye Yeliz denen o kadınla muhatap olan da bendim. Ama yüz verdikçe tepeme çıktın. Sen kimsin be? Kendini ne halt zannediyorsun? Eğer bu suçlamalara devam edeceksen hemen çık git evimden.
Anlamadım.
Duyduğun gibi suçlamalarına devam edeceksen defol git evimden.
Esin. Esin sen çok fenasın. Sen böyle suç bastırınca ben de sana inanacağım, öyle mi? Şu hale bak. Beni evden kovacak kadar gözün karardığına göre sen gerçekten de suçlusun.
Arzu, Arzu, arkadaşım bir dakika. Dinle beni ne olur. Senden çok özür dilerim. Benim sinirlerim çok bozuk. Yemekten beri bu Zeynep denen kız kapımdan ayrılmadı. Bir de sen az önce gelip beni suçlayınca ben hiç olmayacak kişiye sana patladım. Yoksa ben hiç seni kovar mıyım arkadaşım?
Bırak Esin bırak. Ben anlayacağımı anladım.
Arzu bir dakika ne olursun. Bak ben aslında bunu neden yaptım biliyor musun? İkimiz de çok gerildik. Birbirimize daha fazla kötü bir şey söylemeyelim. Sakinleştikten sonra konuşalım diye öyle yaptım gerçekten.
Bir kovulmadığım kalmıştı. Pes Esin.
Ama sen bu yüzünü benden senelerce nasıl saklayabildin? Bak, bu meselenin burada sonlanacağını sakın düşünme. Ben bu işin aslını astarını önünde sonunda öğreneceğim. Haberin olsun.
Allah kahretsin. Çeneme hakim olamadım. Bu kadar zamandır tırnaklarımla kazıyarak hallettiğim her şeyi berbat ettim. En güçlü kalemi kaybetmek üzereyim. Allah kahretsin. Bir çare bulmak zorundayım. İşleri buraya kadar getirdikten sonra elimden kayıp gitmesine izin veremem. Üstelik başım da belaya girer. Ay vallahi darılıyorum. İşler böyle devam ederse bir gün bir yerde düşüp kalacağım vallahi. Ay. Ya şimdi Arzu hastaneye gidip Emre ya da Vedat'la konuşursa? Biterim ben. Vallahi biterim. Bu meseleyi daha fazla kurcalamamaları lazım. Allah'ım, bir şeyler bulmalıyım. Yok. Böyle oturmakla olmaz. En iyisi hastaneye gitmek.
Bakalım bu rezil fotoğraflar için nasıl bir bahane uyduracaksın anne? Senin gözün iyice dönmüş. Sonunda hepimizi rezil edeceksin olacağım.